Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programı izleyicileri büyük bir krizle şaşırttı. Programın son bölümünde Caner'in beklenmedik bir kararıyla Anastasia'yı stüdyodan kovması yaşandı. Caner, Anastasia'ya dönerek "Anneme biat edeceksin" dedi ve onu stüdyodan çıkarmak istedi. Bu sert tepki stüdyoda büyük bir gerginliğe ve şaşkınlığa neden oldu. İzleyiciler bu ani kararın ardından neler olacağını merakla beklemeye başladılar. Seda Sayan'ın programı bu kriz anıyla magazin dünyasında büyük bir tartışma konusu haline geldi. İzleyiciler, Caner ve Anastasia arasındaki gerilimin nasıl sonuçlanacağını ve programın gelecek bölümlerinin nasıl şekilleneceğini merakla bekliyor.